Merhaba arkadaşlar. Bugün çizme challenge yapacağız. Şimdi annem birinci aş üç aşamadan oluşuyor. Ve annem annem ta, anneme tabletimi vereceğim. Ve bana buradan zor bir çizim bulacak. Onu ilk baş size gösterecek. Ondan sonra e, ben de onu üç dakika içinde çizmeye çalışacağım. Sonra ben anneme göstereceğim. Böyle gidecek. Yani ben anneme tabletimi vereyim.
Zor çizimler yazıyoruz. Evet, yazdım. Odaklansın. Göstereyim size. Evet, buradan herhangi bir resmi seçeceğim. Ha, ha, Miray öyle bir resim geldi ki yanlışlıkla RAPUNZEL resmine bastım. <laughs> Evet, üç dakikada çizebileceği bir resim bulalım.
Hani senin isteğine de bağlı olabiliyor.
Ya da şansımıza ilk ay bastık Miray, RAPUNZEL çıktı. Onu mu şey yapsam acaba ya?
Yani zor seçim. Tamam. Sen, sen seçiyorsun zaten.
Şunu seçtim.
Merak ettim.
Evet. Şimdi Miray'a gösteriyoruz. Bu.
Lol.
Evet.
Ben bunu üç dakikada.
Hı hı.
Şans az kaç? elli bir geçiyor. elli dört geçen. Tamam. Başlıyorum.
Başla.
Zaman çok çabuk gidiyor ya.
Ne ya?
Biraz hızlan hızlan.
Ah! Şu an çok zor geliyor bana.
Heyecanda yaptığın için o yüzden.
Zaman çok az kaldı. Şu an çok komik çiziyorum.
Evet, sanırım süren bitti. Geçti bile Miray.
Ya. Ve ben çok çirkin yapmama rağmen yetiştiremedim. Ha, bunun arkasında çiz.
Getir bakalım.
Yetiştiremeyeceksin.
Seninkini bir gösterelim.
Acaba ne çizdirsem?
Hı?
Acaba ne yapsam? Tamam. Yani ben şimdi arkadaşlara göstereyim. Arkadaşlar gözüküyor mu?
Sen de mi lol seçtin?
Evet.
Tamam.
Şimdi ben sana böyle tutayım. Allah kapandı.
Ekranı kapatma ama.
Hadi. Bak sıram başladı.
Biraz silgiyi alabilir miyim?
Çok dur dur.
Belki seninkinden şey sürecek Miray. Kısa sürecek gibi.
Ben nedense seninkinden daha çok hızlı istiyorum. Heyecanlandım ya. Kafasını birleştirsem mi? Çok benziyor.
Önemli olan bir resmi bitirmek.
Son iki dakika. <laughs> Ya çok hızlı. <laughs> Anne anne.
Göz. Şunun kocamanlığına baksana.
Bari kirpiklerini yap. <laughs> Son bir dakika. Bence sen yetiştiremeyeceksin. Çok az kaldı.
<laughs> Sen bana çok odaklandın.
Hı?
Bitti süren.
Bu benim yaptığım. Evet.
Açık bir daha çizeceğim ben.
Şu da Miray Tuana'nın yaptığı. Evet.
Al.
Şimdi kolay resim çizeceğiz.
Bir, ikimizin bir tur, birkaç, son iki tur daha yapmamız gerekiyor. Bu turda. Ya yapmasak mı? Tamam, ikinci aşamaya geçelim o zaman.
Evet, hangimizinki daha güzel olduğu
Yorumlara yazın.
yorumlara artık yorum şey yapılamıyor maalesef çocuk şeylerinden dolayı.
Evet. Benimki böyle. Anneminki böyle. Benimki böyle.
Benim resmin üstüne konuyor. Hey yavrum hey. Tabii güzel buldun değil mi?
Ama benimki daha güzel. Baksana.
Hayır hayır hayır. Gözün bak, resim görsün. Bak bak. Bak bak. Görüyorsun.
Ya anne anne ya Allah'ım ya.
Yani kaşını gözünü bile yaptım ya. Ağzını burnunu kollarını yaptım. Ayaklarını yaptım. Eksikler var. Miray lütfen.
Sende de eksikler var. Baksana. Ayakkabıları yapamamışsın.
Hı hı.
Üstündeki tişörtü hiç. Dudak, o dudak ne? <laughs> Şimdi ikinci aşamaya geçiyoruz arkadaşlar. Ee, ikinci aşama şöyle. Buradan kağıt seçiyoruz. Ve ee, şey bunları on saniyede çizmeye çalışıyoruz. Kolay şeyler tabii.
Hepsini değil. Birer birer defa yapacağız.
Birer birer.
Bir defa yapacağız. Birer.
Bir tane annem, bir tane ben.
Bakalım hangimizinki daha güzel olacak. on saniyede yapılan resim.
Ya, ilk anneme izin vermek istiyorum ben. Oradan seçmiyoruz anne.
Yok, buradan kronometreyi şey yapacağım. Sen benim için seç.
Şimdi en küçüğü geldi. Arkadaşlar görsün ilk başta değil mi?
Önce
Ha, ben gördüm. Televizyon. Çok kolay. Bizim buradaki televizyon çizsen ne olur?
televizyon değil, telefon.
Ha. Tamam.
Evet, telefon. Ben mi çizeceğim, sen mi çizeceksin şimdi?
Sen çizeceksin, sonra ben çizeceğim. Bunu al.
Ver.
Bunu al.
Hazırsan başlatıyorum.
Başlat.
dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
Eski model telefonlardan yapıyorum.
Bu doldu. Sen devam ettin mi yoksa?
Hayır hayır, bitirdim bitirdim. Yo. Telefon. Eski model telefonlardan on saniyede yapılan işte.
Ama ben de şu an e, zamanımı ayarlıyorum. Tamam. Bunu alacağım.
Ne çıktı?
<laughs>
Bir dakika odaklayıp göremedik. Araba mı?
Evet.
Tamam hadi bakalım. Hadi bakalım.
Şimdi sen başlatacaksın.
on saniye. Tamam. üç, iki, bir başlattım. Bitti.
Ah. <laughs>
Şöyle tersten olmasın, böyle göstereyim. İyi. Benimkini gö- görelim. Telefon.
Araba.
Araba. Hangisi daha güzel?
Buraya çiz. Ben buraya çizmeye çalıştım. Bunları şöyle kenara atalım. Üçüncü tur. Ee, e, arkadaşlar üçüncü aşamada maalesef aklıma bir şey gelmedi. O yüzden görüşürüz. Kanalımı be, e, <laughs> kanalımı, videomu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.